Arkadaşlar bugün biz etkinlik kitabımı açacağım. Bakın adı kendim uydurdum. Kendim çizdim. Bakın burada koltuk var. Bebek şey var. Şurada azıcık şey çıkmış. Bir şey olmaz. Burada tabii ki kumanda var. Sonra burada şey var. Giyinme odası. Şöyle. Burada da ne derseniz onlar var. Açık kalıyor. Allah, rüzgardan kapanıyor. Burada da tuvalet var. Burada borular var. Tuvaletin boruları. Burada şey var. Tuvaletimizi yaptığımız yer. Burada da yıkandığımız yer. Burada dolap var. İçinde bunlar var. Burada bebek oturma yerleri var. İki tane baba kız oturma yeri var. Burada kapı aç. Burada bu benim. Bunlar bebekler. Bizim bebeklerimiz. Bu da benim babam. Evin kapısı. Burada da boşluk var. Aa, bir yer daha varmış. Görmemişim. <laughs> Burası da var bakın. Bu çok uzuyor çünkü bu tablet çok var. Bakın şu kadar büyük yani. Tabii bu da çıkıyor. Dur göstereyim. Şöyle. Çıkıyor. Burada bant var. Bantla sarıyor. Aa, şey oluyor. Neyse. Burada kalemler. Burada şey var burada. Güzel bir silgimiz var. Kalemimiz var. Ve burada yapıştırıcımız var. Tabii ben çok böyle şey bazen yanlışlıklar yapabiliyorum. Ama sonra düzeltiyorum. Galiba düzgün yazdım. Ve bitiyor. Bu kadar. Bay bay.